Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımızın bize bugünkü mesajı neymiş? Hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Buket Hanım, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım telefon linki üzerinden ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ben fincanımı kaparken izleyecek için, yani izleyecek herkes için niyetlendikleri, gönüllerinden geçirdikleri her şeyin gerçek olmasının temennisinde bulunup bu şekilde kapatıyorum. Ve bakalım fincanımızın bize mesajı neymiş? Hep birlikte dinleyelim. Evet, bir fincanın geçmişi varsa ben mutlaka gördüklerimi aktarıyorum arkadaşlar. Şimdi bu fincanda sizlere de göstereyim şu şekilde. Gayet tam olarak yoğunluğu geçmişe vermiş. Yani geleceğinizin çok daha ferah olduğunu söyleyebilirim. Evet, ferah bir fal. Sadece geçmişte yaşananlar çok fazla ağırlıkta. Onun mesajı da şöyle, yani bir mücadele ettiğiniz bir durum var. Şurada gördüğünüz üzere oldukça iç içe, her şey çok karışık hatta. Bir kişiyle karşılıklı çatışıp duruyorsunuz. Pek bir şey de değişmiyor. Özellikle geçmiş kısmına bakıyorum şimdi. Yani bir karar almak istiyorsunuz. Bu karara dair fikirlerini farklı farklı söyleyen bir kalabalık var arkanızda. Sanki sizi kararınızdan değiştirmek, durdurmak isteyen bir durum var. Parasal bir, ne diyelim ona, sanki maddiyatla alakalı ciddi bir sarsılma yaşanmış. Buna istinaden de bir yol bulmak adına siz bir çıkış arıyorsunuz. Bir emek vereceğim, karşılığında paramı kazanırım dediğiniz bir fikir var. Ama etrafınızdaki insanlar sizin sanki o riske girme, aman bak der gibi durdurmaya çalışıyor. Öncelikle geçmişte yaşadığınız böyle bir durum var. Sonrasında zaten bizzat partnerinizle sanki ya da sevgiliniz, erkek, yani bir şekilde hayatınızdaki kişi diyelim biz buna. Evliyseniz bu şekilde değerlendirin. Bu parasal başlangıcınızda aslında o da gerekli desteği veriyor ama bu esnada sizin karakter olarak kişilik çatışmalarınız meydana geliyor gibi. Yani siz hem maddiyatla alakalı bir başlangıç yapmak isterken öte yandan da partnerinizle bir çatışma içerisinde oluyorsunuz. Kafa kafaya verdiğinizi çok net görüyorum ama bir türlü uzlaşıldığı durumda yok. Hatta gün geçtikçe insanların farklı farklı karışmaları da söz konusu oluyor. Kafanızın iyice karıştığını görüyorum. Bakılırsa aslında boş gürültü, kuru gürültü. Yani şöyle, hani siz size bana para verme, bana akıl verme, para ver denilir ya. İnsanlar sadece size akıl veriyor. Yani söylediklerini çok uygulayabilecekleri bir durum da değil aslında gördüğüm ama yine de karıştıklarını çok net görüyorum. Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Yani bir isyan bayrağı kaldırmışsınız. Artık yeter der gibisiniz. Birilerini sırtlamaktan çok yoruldum. Herkes kendi işini yapsın. Bana resmen hani akıl vermeyin, veriyorsanız para verin der gibi bir isyan bayrağınız kaldırdığınızı görüyorum. Arada kalan insanlar var sizin bu çatışmalarınızda arkadaşlar. Yani sizin bu ikilemleriniz, ikili tartışma halleriniz arada bıraktığınız insanları da üzüyor gibi duruyor. Şimdi yakın bir zaman içerisinde, yakın bir geçmiş olarak baktığım zaman en çok şu iki kişiyi ikna edersem benim işim olur demişsiniz ve ikna için çaba halindesiniz. Partnerinizle artık şey olmuş biraz. Hani sen kendi uğraşını uğraş, ben kendi uğraşıma uğraşayım. Tamam deyip sanki böyle aynı çizgidesiniz. Fakat herkes kendi dünyasındaki sorunlarla mücadele ediyor. Yükünüzün ağır geldiğini görüyorum. Önünüzde sanki son iki kişi kalmış. O iki kişiyi de ikna ederseniz sonrasında sanki siz bu işlemi yapacaksınız, bu işi yapacaksınız. Taşınacak mısınız, iş mi kuracaksınız? Hani işte evleniyor musunuz, ayrılıyor musunuz? Neyse artık mücadele ettiğiniz şey. Kolektife baktığım için genel yorumluyorum arkadaşlar. Şimdi önümüzde sizi bekleyen bir, özellikle geçmişte kalıp ama ta yani ben şimdi bu belge, evrak, dosya, imza neyse hayatınızda önemli olan durum, çok bir geçmişten kaçmak isteyişiniz var. Yani şunu da artık yaparsam bundan sonra ben yolumda dümdüz ilerlerim der gibisiniz. Beklentileriniz var. Bu beklentileri de özellikle resmi bir beklentiymiş gibi görüyorum. Hani şu olsa önüm açık dediğiniz bir şey. Özellikle Nisan'ın sonu gibi netleşecek bir avukatlık durumunuz varsa, resmi belgeniz varsa, mahkemeniz varsa, bir sınav sonucu bekliyorsanız gibi düşünün bunu. Kesinlikle Nisan'ın sonunda alıyorsunuz. Arkadaşlar Mayıs'ın başında bir yolculuk düşünüyorsunuz. Bir yere gitmeniz gerekebiliyor. Bu belki de belgeyle alakalı bir yere de gitmeniz gerekecektir. Çok güzel bir dileğiniz var. Bakın yani geçmişte mücadelenizi vermişsiniz, tamamen geçmiş olsun diyebileceğim bir durum. Yani hayat size yaşadığınız o sıkıntılı sürecin mükafatı olacak. Bak göreceksin der gibi şansınızı da yanınızda taşıyorsunuz adeta. Şimdi Nisan'ın sonunda Mayıs'ın başında gibi bir yolculuk var. Onu çok net temiz görüyorum. Yani gidiyorsunuz, imza mı atılacak, alır gelirsiniz. Para mı alınacak, alır gelirsiniz. Borç mu ödenecek, öder gelirsiniz. Öyle düşünün. Yani sizin o yolculuğunuz sizin adınıza çok net bir şekilde uykularınızı kaçırıyorsunuz. Hatta aman ne yapacağım, nasıl olacak bu işler der gibisiniz. Hiç de kaçırdığınız gibi olmayacak. Yazık etmeyin uykularınıza, keyifle uyuyun derim. Fincanınız çok keyifli, çok güzel, çok kısmetli bir döneme girdiğinizi görüyorum. Geçmişteki o sizi bir şekilde önünüzde duran, engeller sağlayan, canınızı sıkan hatta o sorunların tamamen bittiği yönünde. Şimdi böyle bir Mayıs gibi gördüğüm süreçte şöyle bir şey var bir kere. Yanınızda iki kişi destekliyor sizi. Hatta aşağıda böyle bir Yengeç kıskacı kalmış. Böyle sizi zehirlemekten son anda kurtaran iki kişi var. Mayıs ayında bir şey başlangıcındasınız. Hayatınızda her şey rutine oturduğunu görüyorum. Tam da bu esnada iki kişinin de yardımıyla bir tehlikeden kurtulabilir. Yani sizin arkadaşlarınızdan, çevrenizden, eş dosttan iki kişi bir şey söylüyor olacak ve siz onları muhtemelen dinleyeceksiniz. Çünkü kurtulduğunuzu görüyorum ama kıl payı. Yani uyaracak olanları dinleyin derim. Mesajı bu yönde fincanınızın. Çünkü özellikle Mayıs ayında sanki böyle her şeyin iyi gitmesi mi demeliyim? Bu sıkıntıları geride bırakmanız ve her şeyin tıkırında gitmesi onlara göre, o iki zehirlemeyi düşünen kişiye göre özellikle. Oh, onun her şeyi tıkırında diyor yani kendince ve size bu zarar vermeye çabalayacak ama son anda kurtulduğunuzu çok net görüyorum. O yüzden Mayıs ayında biraz dikkat, tehlike çanları var desem yeri, sanki size zarar vermek isteyecek birileri var. Şimdi eninde boyuna oturup da konuştuğunuz 4 kişi beraber diyorsunuz ki bizim bir işlerimiz böyle olmayacak, biz ne yapsak? Özellikle Haziran'ın başı gibi görüyorum. 5 rakamı çok baskın. Çok başı olduğu için Haziran 5 olabilir. A harfi çok baskın. 4 kişi oturup konuşuyorsunuz arkadaşlar. Yani siz bu yolculuğunuzda alacak olduğunuz karar, uygulayacak olduğunuz karar Mayıs ayındaki tehlikeyi de atlattıktan sonra hani artık diyorsunuz ki tamam, benim için her şey yolunda. Edindiğiniz bazı şeyler var. Evdir, arabadır, iştir, mevkidir bilmiyorum. Orada özellikle iki kişi çok net güzel bir anlaşma yapacaksınız. Ve bu edindiğiniz şeyleri korumaya çalışıyorsunuz. Bu dört kişi oturup konuştuğunuz şey de bu korumaya çalıştığınız şeyle alakalı. Ailece size huzur verecek, güzel kutlamalar yapacak. Yani böyle şöyle söyleyebilirim. Bu bir evlenme yolu da olabilir. Dört kişi aile büyükleriyle beraber oturup konuşulabilir. Karşınızdaki insanla anlaştığınız kişi partneriniz olabilir. Bu yol gibi gördüğüm şey güzel bir başlangıç olduğu için yeni bir sayfa olabilir. Ben kolektife değerlendiriyorum. Haziran ayında düğün dernek başlangıcı olabilir. Ciddi bir ilişkiye taşıma olabilir. Yeni bir işte iki kişi anlaşmanız olabilir. Ne diyelim ona? Belki de bu dört kişi miras için konuşuyorsunuz. Yol bağlantılı bir miras kesinlikle anlaşılıyor. İki kişi el sıkışıyor ve sizin adınıza güzel bir başlangıç yolu görüyorum diyebilirim. Yani arkadaşlar aslında falınız çok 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 kısmetli hatta. Dolayısıyla geçmişte yaşadığınız sıkıntıları atlatacaksınız ve geçmişte kalacak diyebileceğim kadar ferah bir fal baktım. İçim açıldı. İnşallah bu fal bir an önce gerçekleşsin diyorum. Şöyle yapacağım. Akıyor hala. Akması bitsin. Gerçekten mükafat. Yani hani laf olsun torba da olsun diye şimdi göstereceğim. Nerede o tabağınız, fincanınız, nerede bu tabak? Bariz bir şekilde dileklerinizin olduğunu görüyorum. Bunların biri iş, biri aileyle alakalı. Aile tarafında aşık bir erkek kadına kesinlikle denge kurulmuş bir ilişki içerisindesiniz.
Ailede yol ayrımlarınız olacak. Bazı belki de miras davalarıyla alakalı netlik bir çizgi çizdiğinizi görüyorum. Ama sizin adınıza çok güzel başlangıçlar. İş tarafında özellikle iki kişi birinden uzak kaldığı takdirde çok daha başarıya imza atacak gibi. O bir insan da zamanında yapmış, yaptırmış, çekmiş, çektirmiş ve sanki almış kuyruğunu kıstırmış da gidiyor gibi duruyor. Yani size ihanet eden, size zorluk çıkartan, size egolu davranan amir, müdür ataması olur gider. Sorun yaratan kişiler ayrılır gider. Bir şekilde sizin iş tarafınız özellikle Temmuz'da Ağustos'ta inanılmaz ferah bir sürece girecek olduğunuzu görüyorum. Kendi işinizde de var olan bir problem yaratan müşteri olabilir, zarar vermeye çalışan bir iletişim kurduğunuz bir alan olabilir, bilmiyorum ama sizin önünüzü özellikle işte zirve gördüğünüz tarih nedir deseniz Temmuz derim. Gerçekten öyle. Şimdi ailenizin içinde de bol bol bir dedikodu, şöyle yaklaştırırsam tam bir dedikodu kazanı gibi böyle bakın. Yani çok net, hatta nazara da dönecekmiş gibi ama çok da nazarları dokunmayacak. O yüzden nazar olduğu zaman arkadaşlar çok daha koyu oluyor ve hani onun sıkıntısını hissediyor insan gerçekten. Nazarlı fallarda da işine engel olur, ket olur, sakar olursun, bir istediğin ağır olur, geç olur. Böyle bir aksilik yumağı yaşıyor insanın hayatına nazar olunca. Hayır, bu nazar değil. Yani siz zirveyi zirveyi gördükçe insanların aa bak nasıl oluyor maşallah da demezler böyleleri. Yani bak bak sen diye özenip karşıdan sadece konuşmanız olacak, nazara kesinlikle dönmüyor. O yüzden o anlamda kadersel bir etki altında da olmayacaksınız. Kısmetli bir süreç geçmiş, bitmiş. Gerçekten öyle, yaşayacağınızı yaşamışsınız. Bundan sonrası inşallah güzel günler diyorsunuz ve istediğiniz şekilde de ilerliyor hayatınız olarak gördüğüm bir faldı. Falımın sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Buket Hanım, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bir link bırakıyorum. O da telefon linki. Tıkladığınız gibi WhatsApp üzerinden benimle iletişime kurmuş oluyorsunuz. Zaten iletişime geçmiş oluyorsunuz. Ben her videomun sonunda mutlaka kendi duygu düşüncelerime yer veriyorum. Buraları da dinlediğinizi çok iyi biliyorum. Gün geçtikçe büyüyoruz, çoğalıyoruz. Buket Hanım çok pozitifsiniz, iyi ki varsınız diye yorumlar alıyorum. İnanın çok mutlu oluyorum. Ben de size diyorum ki bütün pozitif enerjimi ben sizlerden alıyorum ve inanın iyi ki sizler de varsınız. Evet, bir emek veriyorum, karşılığını alıyorum. Yorumlar arasında bazen geçenlerde diyelim yakın bir zamanda Buket Hanım aynı videoyu tarih değiştirip değiştirip aynı şeyi yüklüyorsunuz demişler.
Yani bunun ayrımını varamıyor olmanız aslında benim yapabilecek bir durumum yok. Benim bunu ayırabilmeniz için fincanı ayrı, tabağı ayrı, masası ayrı, oje rengim ayrı. Yani bunun aynı video olmadığını cümlelerimin, görsellerinden, cümlelerimden ayırt edebilirsiniz ama çok da iyi niyetli gelmiyor bazı böyle yorumlar bana. Yani çok dikkatli değilseniz aslında burada benim yapabilecek bir şeyim yok. Çünkü ben her sabah saat 10 ve her akşam saat 7'de iki ayrı fal videosu ben bizzat çekip kendim bizzat yüklüyorum. Genelde teknik bir problemle karşılaşmıyorsam mutlaka gün içerisindeki iki ayrı video yayına giriyor zaten. Bir de beni sürekli takip edenler biliyorlar artık. Ben takılmıyorum bu tarz yorumlara ama aydınlatıcı olması adına da bu açıklamayı yapmak istedim açıkçası. Şimdi süreç itibariyle zor günler geçiriyoruz ve bitmedi de. Umut vadeden gelişmeler oluyor. Bazen iniyoruz, bazen çıkıyoruz. Dilerim özgür olduğumuz, o kıymetini bilemediğimiz, güzel, eski, sağlıkla sınanmadığımız, özgür olduğumuz günlerimize bir an önce kavuşuruz arkadaşlar. Ben de sizler gibi dua edenlerdenim. Birbirimizin dualarında olalım. Yani insanın kendine değil başkasına ettiği dua makbuldür derler. O yüzden arkadaşlar ben sizler adına gerçekten fincanımı kapatırken inşallah gerçekleşsin niyetleriyle kapatıyorum. Birbirimizin dualarında kalalım diyorum. Süreç bize sağlık yerindeyse su yolunu bulacak dedirttirdi. Tokat gibi de vurdu aslında yüzümüze yüzümüze. Elimiz, kolumuz, paramız, pulumuz, her şeyimiz bağlandı aslında. Ne resmi işlerimizi halletmeye çıkabildik ne de sağlığımızla başka sağlıkla alakalı sorunlarda bile tereddüt eder olduk. İnanın çok büyük ciddi anlamda hem psikolojimizi sarstı hem bütçemizi sarstı. Dilerim gerçekten bir an önce biter. İnsanların da herhalde 7'den 70'e tamam evet çok sıkıldık ama sağlıklı düşünemez olduk diyorum. Sürekli herhalde aynı şeyleri dön dolaş yapmaktan, özgür olamamaktan, deşarj olamamaktan kaynaklandığını düşünmeye başladım. Bu gibi yorumlar da bana o yüzden öyle gelmeye başladı arkadaşlar. Yani benim her gün ayrı bir video çektiğimi ayırt edebilmek için bir önceki videoma bakmaları yeterli aslında. Yani laf olsun torba da olsun diyebiliyor bazen insanlar. Bunu da sürece bağlıyorum açıkçası. Bunun dışında bir kere bu süreç gerçekten sınavımız. İnsanlığın tamamının sınavı oldu diye düşünüyorum. Ama dün de başka bir şeyden sınandık. Bugün bundan, yarın başka bir şeyden sınanacağız. Hayatımızda merdivenleri çıkarken hep çok emek verip çok çabalayacağız, çok yorulacağız. Ama inerken çok hızlı bir şekilde ineceğiz. Bunun için yarınlarımızdan umudumuzu yitirmemek lazım. Çünkü bugün dipte olabiliriz ama yarın nerede olacağımızı bilmiyoruz. İnsan gerçekten gardını ve yani umudunu yüksek tutmalı diye düşünüyorum. Ben de sizlere burada biraz umut vermek istiyorum. Bu konuşmaları sonunda da o yüzden yapıyorum. Bu bana iyi geliyor. Şansınıza fal bakmışım, sonra sohbet ediyormuşum gibi hissediyorum. Rahatsız olanlar tabii ki de buraları dinlemek durumunda değiller ama buraları dinlediğinizi biliyorum. Gönlünüze sağlık diyorum gerçekten.
Ben her zaman demişimdir. İnsan gerçekten kalbine neyi ekerse onu biçiyor. Bir kalpte haset fesat olunca o insanın hayatında da gerçekten aslında haset fesat geri dönüyor. Bumerang gibi yani düşüncelerimiz ve niyetlerimiz. O yüzden ben de sizlere diyorum ki Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin diyorum. Bedduadan korkarım, döner dolaşır gelir maazallah derim. İlahi adalete teslim ederim. Sizlere tavsiyem bunu yapın arkadaşlar gerçekten. Videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umutlarınızı asla yarınlarınızdan düşürmeyin. Gardınızı asla düşürmeyin arkadaşlar. Ve Allah herkesin kalbinin ekmeğini versin inşallah diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.